Yine iki bin dört yılının Kasım ayında ilçe başkan yardımcısı olarak başlamıştık burada görevimize. Buyurun başkanım. Şöyle. Aradan on yıl geçti. Yine bir Kasım ayında bu almış olduğumuz görevi on yıllık süre içerisinde iki bin evet iki bin on iki yılının Şubat ayından itibaren de ilçe başkanı olarak bu odada, bu e, binada görev yaptık.
Abi arkadaki ışıklar yanmıyor mu?
E, tabii ki her şey fani olduğu gibi makamların da fani olduğunu geldiğimiz günden gittiğimiz güne kadar ki hiçbir sürecinde, hiçbir zamanında unutmadık. Unutmamamız gerekir. Yarın da tabii ki teneşire bizi aldıkları zaman o zaman böyle işte bu dünyaya falanca tarihte filanca gün gelmiştim, şu kadar şu kadar hayat yaşadım diyecek de halimiz yok. En nihayetinde geldik ve gidiyoruz. İnsanoğlu e, hayat yolculuğunda e, bir şeyleri hep birlikte yaşadık. Evet, Üsküdar'da gerçekten bu ilçe içerisinde gerçekten güzel çalışmalarımız oldu. Ee, örnek bir belde olsun istedik. Örnek olması için elimizden gelen gayreti gösterdik. Birçok noktada da örnek olduğunu da şahit olduk. Ee, tabii ki her zaman iyi örnek olmak zorunda değil ama örnek olmak demek, örnek olmak demektir. Önemli olan da örnek olmaktır. Gerçekten esprisi bir tarafa. Ee, ben görev yaptığım, geldiğim günden bıraktığım güne kadar ki görev yaptığım ki arkadaşlarımızın büyük bir kısmı zaten görevlerinin başında devam ediyorlar. Çok mutlu, çok huzurlu, çok güzel hizmetleri birlikte yaptığımıza inanıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz. Ee, ama bu resmiyette e, görevimizi, yani e, teşkilat görevimizi bugün başka arkadaşımıza devretmekle ya da cumartesi günü başka arkadaşımıza devretmekle birlikte dava görevimizi, üzerimize aldığımız dava yükünü devredebileceğimiz hiçbir arkadaşımız yok.
Herkes o yüklendiği misyonu, o sırtına aldığı yükü tek başına her şeye rağmen, herkese rağmen taşımak gibi bir zorunluluğu var. Onun için teşkilatlarda, hayatta gelip geçisi olsa da baki olanı hiçbir zaman unutmamak gerekir. Baki olan onun hak davasını dava bilip o dava noktasında azim ile gayret etmektir, çalıp çabalamaktır. Evet, gerçekten güzel bir kongreyi birlikte yaşadık. Dediğim gibi sonucu böyle olması, hayır olanın ne olduğunu murad ederek başladığımız şeyde sonuç itibariyle güzel bir sonuç da elde edilmiş oldu. Keşke birlik ve bütünlüğü daha başında sağlayabilseydik ama dediğim gibi her zaman her istek, her güzelliği de bir arada yaşayamayabilirsiniz. Olsun. Ee, ekşisi de olacak. Ee, onun da ayrı bir tadı, ayrı bir lezzeti vardır. Ee, ki ben bu süreçte hem ilçe yönetim kurulunda birlikte olduğum ki diğer arkadaşlarımla da mutlaka bundan önceki dönemlerde birlikte olduk. Ee, teşkilat başkanı olarak en son görev alan Halit Bey gerçekten bu işe layık olarak bu işi yapabilecek birçok arkadaşımızdan bir tanesi olarak gördük. Tabii ki her önemli bir takım kriterlerle birlikte Sayın Başkanımızı e, bu noktada, evet başkanım hoş geldiniz. Sayın Başkanımızı bu noktada e, teşvik ettim. E, olmasıyla ilgili gayret gösterdim, çalıştım, çabaladım. Allah'ın izniyle de gayet güzel bir e, örnek olacağına, güzel bir teşkilat olacağına, bizden daha iyi noktalara taşıyacağına da yürekten inanıyorum. Öyle olması için de dua da ediyorum açıkçası. E, nasip, kısmet, kader bu şekilde tecelli etti. Nasıl tecelli edeceğini dün bilemiyorduk ama bugün artık tecelli olan tecelli olmuştur diyorum. Ben e, Sayın Başkanımızın nezdinde arkadaşlarımıza tekrar Üsküdar'a ve Üsküdarlılara ve Üsküdar'a umut bağlamış olan Türkiye'nin ve dünya mazlumlarının insanlarına başarılar getirmesi için yoğun gayret ve çaba göstereceklerine inanıyorum. Evet, her geçen gün daha çok çalışmak, daha gayret göstermek gerekiyor. Çünkü artık bazı şeyler eskisinin heyecanını, eskisinin motivasyonunu yakalanabilecek noktadan gittikçe uzaklaşmaya çalışıyor. Bazı yozlaşmış şeyler karşımıza çıkıyor. İktidar olmanın vermiş olduğu bir takım Hastalıklar, zuhuretler peyda olmaya başlıyor içimizde. Onun için mücadele, işte o dava adamlığı dediğimiz mücadele hem içerisiyle birlikte olacak hem de dışarısıyla birlikte olacak. Vücudu saracak olan o mantar parçalarını temizleyecek ilaçları da kendi içerimizde üretmemiz gerekiyor. O yüzden AK Parti'nin yozlaşması bu ülkenin yozlaşması anlamına gelir. AK Parti'nin bir inkıtaya uğraması bu ülkenin inkıtaya uğraması gerekir. Onun için partimizin kaderi ülkemizin kaderiyle aynı orantıda ve partimizin kaderiyle de bizim kaderlerimiz de aslında aynı paralelliği sağlayan bir süreçte. O yüzden her birimizin fikirlerimiz, düşüncelerimiz ne olursa olsun dava adamlığına sahip olan her birimizin bu partiyi, bu kurumu yaşatmak için var gücümüzle gayret göstermemiz gerekir. Her nerede olursak olalım. İyi olması için gayret göstermemiz lazım ama bunların tabii ki yapıcı bir üslupla, ben yoksam orada hiçbir şey yoktur uslubuyla değil. O yüzden yapıcı bir üslupla hem başkanımıza hem yönetimine, arkadaşlarımızın her zaman yardımcı olması gerekir. Bu işte kardeşine yardım etmek anlamı ne anlamına geliyorsa o anlamda kardeşimize yardımcı olmamız gerekir. Ben tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Başkanımı tebrik ediyorum. Ee, bu ağır sorumluluğu inşallah katlayabileceğiz. Ülkemizin altın kasesindeki mührünü ki altından daha değerlidir, Sayın Başkanıma tevdi ediyorum.
Buradayız başkanım.
Allah hayırlı mübarek etsin. Hayırlı olsun.
Görevimiz görürsün. Sağ olun başkanım. Sayın İl Yöneticim, Sayın onu bir konuşma sonra takdim edeyim.
Ha.
Daha iyi olur.
Tamam olur. Peki.
Sayın İl Yöneticim, Sayın Değerli Belediye Başkanım, meclis üyelerimiz, ilçemizin yönetim kurulu üyeleri, basınımızın değerli mensupları, hoş geldiniz. Tabii Sinan Başkanımızı anlatmak, uzun uzun bir kitap yazmak gibi bir şey. Üsküdar'a yaptığı hizmetler, okullar, yurtlar, gayretler ve siyasetimizdeki on yıldır verdiği yön Üsküdar'ımıza altın harflerle Üsküdar'ımızın tarihine yazılacaktır.
Tabii ki insanlar doğar, büyür ve ölürler. Bizim de siyasi partilerde yaptığımız görevler belirli bir sürelere bağlıdır. on yıldır başkanımız burada. Elinden tüm, tüm gelen gayreti gösterdi, hizmetini yaptı, süresini doldurdu, yüzünün akıyla, alnının akıyla bu görevi bize devrediyor. Delegelerimizin seçimiyle yaptığımız kongrede bu görev bu kardeşinizin omuzlarına yüklendi. Başkanımıza ben teşekkür ediyorum. Bu bir veda değil başkanım. Bu bir siyasette bir estir.
Tabii ki.
Çünkü ondan çok öğreneceğimiz, çok istifade edeceğimiz hem fikirleri hem de hizmetleri, hizmetlerini göreceğiz inşallah. Başkanım ben hasreten teşekkür ediyorum.
Eyvallah başkanım.
Bize bu ağır yükü yüklettiniz. Bize ön ayak oldunuz. Ee, diyecek başkanım size kelime bulamıyorum. Allah hakkımızı hayırlısı nasip etsin inşallah. Hepinizin yardımlarıyla, hepinizin e, gayretleriyle biz bu yükü götüreceğiz inşallah süremizin sonuna kadar. Dediğim gibi bu partimizin alnını, yüzünü yere getirmeden daha güçlü, bu aldığımız bayrağı daha aşağı değil, daha yukarılara çıkarmak suretiyle inşallah biz de günümüz gelince görevi başka bir arkadaşımıza teslim edeceğiz inşallah diyorum. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Bu bir e, daha ağır uğraştırmak isterim.
Eyvallah.
Mustafa abi, başkanım buyurun.
Başkanım buyurun.
Ee, geri gelirsek sarı çıkıyor abicim. Kötü çıkıyor. Fotoğraf kötü çıkıyor.
Evet, teşekkür ediyoruz her şey için. Sağ olun tekrar. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Allah razı olsun, sağ olun.
Tebrik ederim. Bizim de diyecek sözümüz var. Başkanımızı yolcu edeceğiz ama
Başkan bir dakika.
biliyorsunuz beşinci AK Parti'nin beşinci olağan kongresinde Mustafa kardeşimle güzel bir yarış içindeydik. Çok seviyeli bir yarış oldu. Delegelerimiz öyle takdir gördü, öyle takdir buyurdular. Bizi bu göreve getirdiler. Ama Mustafa abinin tüm fikirlerinden, çünkü siyasetimizin on yılını vermiş, Üsküdar'a çok değerli katkılar olmuş bir kardeşimiz. Onun fikirlerinden her zaman faydalanacağız. Her zaman birlikte olacağız inşallah.
İnşallah.
Ee, bu kapı tüm AK Parti'ye, tüm Üsküdar'a, AK Parti'ye oy vermiş vermemiş herkese sonuna kadar açık olacak. Hiçbir gün üzerine kapanmamıştı. Bu iki bin bir yılından kurulduğu günden bugüne kadar. Bugün de inşallah benim görev süremin sonuna kadar inşallah bu kapı hiç kimsenin önünde kapalı olarak görmeyeceksiniz.
Görürseniz de beni uyarmazsanız benim hakkım sizde olur. Onu söylüyorum. Teşekkür ederim. Lütfen.
Çok kıymetli başkanlarım, ben de e, özellikle hemen sözümün başında yeni başkanımızı tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Sinan başkanımıza da gerçekten katkılarından dolayı Üsküdar'ımızın eğitim kültür şehri Üsküdar'ımızın bu eğitim kültür yönüne katkıları her zaman e, en ön sıralarda anılacaktır. Teşekkür ediyoruz. Ama geçen o Gaztepe'deki toplantıda Osman Aydın arkadaşımızın ifade ettiği gibi inşallah tüm Türkiye'deki eğitimde katkıda bulunmak üzere e, onu Ankara'ya göndereceğiz inşallah. İnşallah. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii bizim Üsküdar AK Parti Teşkilatımızın kurucusu rahmetli Mehmet Çakır Başkanımız. Allah rahmet eylesin. Ee, onun e, ben hatırlıyorum e, burada burası dört duvar iken kurucu arkadaşlarla birlikte bu güzel mekanı oluşturması gerçekten bugün düşünüyoruz da hakikaten ne iyi etmiş, güzel bir mekan seçmişler. Burası adeta Üsküdar'ın e, hani Türkiye'nin e, ışığı, ampulü, AK Parti'nin e, işte ampulü ise adeta Üsküdar'a buradan ışıtıyor. Böyle bir e, jeopolitikte konumu var buranın. Dolayısıyla hem rahmetli başkanımızı rahmetle anıyoruz. Ondan sonra Mehmet Küçük Başkanımız bir dönem başkanlık yaptı. Ona teşekkür ediyoruz. Sonra Zekeriya Erdim Başkanımız, ardından Sinan Başkanımız. Dediği gibi e, Halit Başkanımızın bu işler geçici. Ben şimdi burada devir teslimi görürken bir an kendimi otuz Mart'a bir Nisan aklıma geldi. Mustafa Kara Başkanımız da bir yardımcısına aynen mührü teslim etti. Başkanımız da yine bir yardımcısına devretmiş oldu. AK Parti'nin, AK Parti ailesinin güzelliği bunlar arkadaşlar. Allah mahcup etmesin. Tabii işlerimiz kolay da değil. Yani bu ülkede iktidarında, muhalefetinde herkesin, tüm yetmiş altı milyonun gözü kulağı bizlerde, AK Parti iktidarında. Üsküdar'da yerelde de iktidarız, işte genelde de iktidarız. Sorumluluklarımız ağır. Yine Zekeriya Erdim Başkanımızın çok güzel bir tabiri var. İlçe belediye diyor derdi, bir kuşun e, aynen çift kanadı gibidir. Yani kanatlar ikisi aynı anda çırparak e, işte yüksek yüksek e, tepelere, platolara ancak birlikte e, çırparsa uçarak hedefe ulaşır diye.
Gerçekten de öyledir. Bizim hem e, Üsküdar'ımızda hem işte ülkemizin bütün teşkilatlarımızda e, teşkilatlarla belediyelerimiz, işte hükümetimiz, milletvekillerimiz, yani sadece belediye değil, e, uyumlu çalışırsa güzel hizmetler çıkar. Bizim hamdolsun Üsküdar'ımızda bu uyum artık gelenek hale gelmiş. Bundan sonra da çok güzel hizmetleri birlikte yapacağız. E, teşkilatın içinden gelen bir belediye ekibimiz var. Arkadaşlarımızla hem yeni arkadaşlarımız hem eskimez arkadaşlarımız. Yani eski başkan gibi yok başkan, eskimez başkanımız. Gönlümüzde her zaman başkandır. Nasıl ki biz bugün Mustafa Kara Başkanımız, işte Zekeriya Erdem Başkanımız her zaman saygıda kusur etmemeye çalışıyorsak bu işler böyledir. Ee, bizim partimizde kongreler, seçimler partimizin büyümesine, yenilenmesine vesile olur. Yeni arkadaşlar yönetime girdi. Gerçekten işte mahallelerden geldiler ya da başka teşkilatlardan. Hepsi de ayrı bir renk, ayrı bir e, kalite katacaklarına inanıyorum. E, önümüzde çok önemli bir seçim var. iki bin on beş işte genel seçimleri. Bu seçimin önemi şuradan kaynaklanıyor. O seçimden sonra dört yıl seçimsiz bir süre var ki İnşallah o dört yılda on dört yıllık hizmet yapacağız. Hem Türkiye genelinde hem Üsküdar'da. Dolayısıyla bu iki bin on beş seçimlerinde bir kazaya uğramaması lazım. İnanıyorum ki belediyemiz, teşkilatımız, yeni arkadaşlarımız, yeni başkanımız eski tecrübelerden de istifade ederek tam bir kardeşlik hukuku, tam bir karşılıklı e, anlayış, işbirliği, aynı hedefe giden yol arkadaşlıkları mantığıyla inşallah o kuşun e, kanatlarının birlikte çırpması gibi birlikte yüksek tepelerdeki platolara bu milleti inşallah taşıyacağız. Allah mahcup etmesin. Ee, hepimizin yolu açık olsun. Başkanımızı tebrik ediyoruz. Allah mahcup etmesin. Kongremiz güzel bir kardeşlik havası içerisinde geçti. Bizim Üsküdar'da çift liste geleneği vardır. Bu geleneği bozmadığı için Mustafa Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Güzel seçim oldu tabii. O da kendisini ifade etti. Seçim kongre salonunda kaldı, bitti. Yoksa dostluğumuz, kardeşliğimiz tabii ki devam edecek. Bazen diyorlar ki ya başkanım işte o muhalif listeden, o iktidar listesinden. Arkadaşlar bunlar çok çirkin şeyler. Aslında bu sözü de bu cümle için aldım ama unuttum bak sonra aklıma geldi. Hiç önemli değil arkadaşlar. Ben bazen diyorum işte Mustafa Demiral kardeşimiz,
Bundan sonra kullanmamak lazım.
tabii Mustafa Demiral kardeşimiz aday oldu. Ya bu gidip C H P'ye aday olmadı. Bu da AK Parti'de ilçe başkanlığı aday oldu. Ya da bir başka arkadaşımız, örneğin Cihan kardeşimiz o listede aday olmuş. Ya gidip başka birinin listesine gitti yok. O da AK Parti, bu da AK Parti. O da Üsküdar, o da Üsküdar, bu da Üsküdar. Bakın ben de bir belediye başkanı olarak söylüyorum. Bu tür ayrımcılık, bu tür fitne, fesat, fücura sebep olanlara hakkımızı helal etmeyiz.
Bizim Üsküdar'da da, İstanbul'da da, Türkiye'de de bu tür ufak işlerle uğraşacak vaktimiz yok. Hem belediye başkanı olarak bizden, ilçe başkanlarımızın ağzından sadır olmamış sözü bize mal ediyor gibi konuşanın ahirette iki elimiz yakamızda olur, yakasında olur. Onu söyleyeyim. Hiç fitneye gerek yok. Tam bir kardeşlik içerisinde gerçekten güzel işler yapacağız. Çünkü davamız büyük, derdimiz büyük. Bakın bizim ikinci ilk mescidimiz değil mi? Başkan Kudüs'e ilk mescidimize e, Yahudinin, İsrail ilk kıblemize postallarıyla giriyor. Güneydoğu'da sıkıntılar, Orta Doğu'da sıkıntılar. Bizim hedefimiz, derdimiz büyük. Bir de böyle bize yakışmayan ufak işlerle uğraşacak vaktimiz yok. Tam bir kardeşlik içerisinde ne güzel. İnşallah durmak yok. Yola devam edeceğiz. Hayırlı olsun.
Bir söz söylemek ister.
Başkanım, Mustafa Başkan'dan önce ben bir söz alabilir miyim? Mustafa Başkan'a sonra.
En son sizi sözü verelim başkanım.
İyi, tamam. Olur.
Sayın Başkanlarım, değerli yönetim kurulu üyesi arkadaşlar, değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Gerçekten on üç yaşında olan partimizin yeni bir devir teslim töreninde daha bir aradayız. Biz e, AK Parti'yi kuran kurucu iradeler, bizim fikirlerimizin, mücadelelerimizin öncüleri bu partiyi kurarken yüzyıllara, belki de bin yıllara hitap etmek üzere kurdular ve bu yolculuğun çok uzun bir yolculuk olduğunu düşünerek kurdular. Yani AK Parti, Adalet ve Kalkınma Partisi mevsimlik bir parti değildir. Peki mevsimlik bir parti olmadığını nasıl ifade ediyor? Kurumsallaşarak ve sürekli kan değişimiyle, yeni kadro değişimiyle süreklilik kazanarak devam ediyor. Bu yürüyüşünü, kadim yürüyüşünü, tarihten gelen yürüyüşünü inşallah bugün de sarsılmadan yoluna devam ederek gitmektedir. Öncelikle bunu vurgulamak istedim. Ee, bir kongre süreci yaşadık. Kongre süreçlerinin telaşesi fazladır. Bunu özellikle en çok da burada Sinan Başkanım ve o dönemde yani ilçe yönetiminde olan Halit Başkanım çok yaşamıştır. Sıkıntılıdır. Yani sıkıntılı derken telaşesi vardır. Partimizin, ülkemizin büyüklerini ağırlayacaksınız. Onun telaşı vardır. İşte detaylarda bir aksama olursa o size fatura edilir, onun telaşı vardır. Zor işlerdir hakikaten. Bu süreci kendileri e, sağ salim e, sonuçlandırdıkları için teşekkür ediyorum. Bir kere şunu vurgulamak istiyorum.
Tamam, partimizin tek adayla gitme gibi bir şeyi var. E, tahammülü var. Gerçi çoğu yerde tek adayla gidilmiyor. O da ayrı bir konu ama böyle bir tahammülü var. E, geleneği var. Bizlerden de buna uyulması istendi ama ben hep ısrarla şunu vurguladım. AK Parti'ye yapılan eleştirilerin temelinde demokratik olmadığı yönelik eleştiriler vardır. Ben hep şunu söyledim. AK Parti teşkilatları bu kongrelerden, yenilenme süreçlerinden, demokratik yarışlardan da alnının akıyla çıkabilecek siyasal olgunluğa erişmiş bir partidir diye söyledim. Ve değil mi? Cumartesi günü kongremizde de bundan alnımızın akıyla çıktığımızı düşünüyorum. Şu anda yeni bir kadro, yeni bir başkanımız görev aldı. Bundan sonra muhtemelen burada bir çatlak varmış gibi kaşımaya çalışacaklardır. Bizler buna izin vermeyeceğiz. Böyle bir şey yok. Partimizin güçlenmesi için çalışacağız. Biz birbirimizle asla mücadele etmeyiz, edemeyiz. Rakip de olamayız. Ancak hizmet yarışında yarışırız. Yani bundan daha doğal bir şey olamaz. Ee, bu işte burada bir fay hattı yakalayıp buradan bir şeyler kaşımaya çalışan mutlaka olacaktır. Ellerini ovuşturanlar olacaktır. Bu ülkenin içeriden ve dışarıdan hakikaten çok hasımı var. Biz bunların bilincindeyiz. Bunlara asla izin vermeyeceğiz. Bundan sonra biz yeni yönetim, yeni seçilen, yeni oluşan kadronun arkasındayız, yanındayız. Partimizin daha çok başarı elde etmesi için daha çok çalışacağız. Bunu bir kere ilan etmek istiyorum. Dediği gibi başkanlarım vurguladı. Önümüzde iki bin on beş seçimleri var. Bizim bundan sonra artık kongre süreci geride kaldı. Bundan sonra tek düşüncemiz iki bin on beş seçimlerinde aldığımız oyu bir oy daha nasıl arttırabilirizin hesabını yapmak zorundayız. Bunun için çalışacağız. Ben tekrar e, tebrik ediyorum e, Sayın Halit Başkanımı. Bir daha sonra. Bundan sonra bundan sonra partimizin hizmetinde hizmetinde olduğumuzu, bize ne görev verirlerse o görevi hakkıyla ifa etmeye e, hazır olduğumuzu da beyan etmek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Başkanıma da ben yapmak istiyorum. Ee, Ben bir sene altı aydır siyasetin içindeyim. İlçeye ilk geldiğimde Sinan Başkan'la birlikte bu ilçede görev aldım. İlçe başkanlığı, kadın kolları görevi verildi. Burası bir siyasi akademi olarak düşünüyorum. Bu akademide, bu üniversitede hem öğretici tavrıyla hem sahip çıkmasıyla, abiliğiyle ve başkanlığından dolayı başkanıma çok teşekkür ediyorum ekibim ve kendi adıma. Hepinize gelen Ekibinize de e, çok teşekkür ediyorum. Her zorlukta e, zorluğu bize kolaylaştırdıkları için. E, yeni başkanımız, ilçe başkanımız Halit Başkan'a da e, şunu söylemek istiyorum. Kadın kolları olarak önümüzdeki seçimde, e, bundan sonraki seçimlerde e, yanınızda temel taşı olan kadın kolları her daim güç olarak varız, birlikteyiz, beraberiz başkanım. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim. Son bir şey söyleyeyim, bitirelim başkanım size toplantıda ama. Rahmetli Mehmet Çakır Başkanımız burayı tutacağı zaman Erzurum Sitesi ofisinde konuşuyoruz. O zaman siyasi partiler Üsküdar'da. O burayı istiyor. Diyor ki başkanım ya siyasi partiler aşağıda, buraya kimse gelmez gitmez. Dedi ki biz Üsküdar'ın dar alanında siyaset yapmayacağız. Biz yukarıda olacağız, büyük olacağız, iri olacağız ve oradan başkanım dediği gibi güneş gibi ülkeyi aydınlatacağız. Hakikaten bu ilçeden başbakan çıktı, cumhurbaşkanı çıktı. İnşallah çıkmaya devam edecek. Teşekkür ederim. Başkanlarıma teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar. Başkanım, teşekkür ederim.
Bir fotoğraf alalım.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Eyvallah.